İngiliz Independent gazetesi Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah es-Sisi'ye Fransız Légion d'Honneur onur nişanını onu Fransız silah endüstrisinin sadık müşterisi olduğu için ödüllendirmek adına verdiğini yazdı. Ayrıca haberde kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden Türkiye'nin Fransa için Rusya ve Çin'den daha büyük bir tehdit olduğu ifade edildi. Gazetenin haberinde Paris ziyaretinde Sisi'ye onur nişanı verildiği törene Fransız gazetecilerin davet edilmediği ve Paris yönetiminin buna ilişkin resmi açıklama yapmadığı belirtildi. Buna ilişkin Fransız basınında da görüntülerin yayımlanmadığını, bunların Mısır medyasında yer aldığı ifade edilen haberde, Paris'teki Amerikan Üniversitesi'nde Profesör Ziyad Majed'in sözlerine yer verildi. Majed, Fransız yetkililerin zor durumda kaldığını, bu nedenle törende Fransız gazetecilerin yer almadığını kaydetti. Fransa'nın Sisi rejiminin ülkedeki baskıların normalleşmesinde rolü bulunduğunu kaydeden Majed, aşırılıkla mücadele konusunda bir mesaj vereceğiniz zaman en kötüsü suçsuzluğu kabul etmek ve ilişkilerde şart aramamak olur. Bu çifte standardı ve insan hakları ihlallerini kabul etmenin bir yoludur. Bu radikalizmin her türlüsü için mükemmel bir koşuldur yorumu yaptı. Haberde Mısır'da insan hakları savunucusu 3 kişinin tutuklandığı ve daha sonra serbest bırakıldığı hatırlatıldı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Sisi'nin Cumhurbaşkanlığı döneminde Mısır on yıllardır en kötü insan hakları krizini yaşadığı ifadesinin yer aldığı haberde, Macron'un Sisi ile düzenlediği basın toplantısında Mısır'la ekonomi ve savunma alanındaki işbirliğini insan hakları konusunda fikir ayrılığı nedeniyle şartlandırmayacağını açıkladığı hatırlatıldı. Haberde Fransa'nın Mısır'a yaptığı silah satışlarından faydalandığı, Sisi'nin Paris'te savaş uçakları da üreten Airbus ve Dassault Aviation şirketlerini ziyaret ettiği belirtildi. Darbeyle yönetime gelen Sisi'nin Elise Sarayı'nın kendisine verdiği meşruiyetin tadını çıkardığı kaydedilen haberde, Mısır'da basının ve sosyal medyanın Sisi'nin Paris'teki temaslarını içeren fotoğraflarıyla dolu olduğunu aktardı. Haberde Fransa'nın Mısır'a daha fazla ihtiyacı olduğu ifade edilerek Paris'in dünyadaki diplomatik ve ekonomik etkisiyle askeri gücü azalırken gücünü ve etkisini göstermek için Mısır gibi müttefiklere ihtiyacı var. Fransa için Mısır, Türkiye'nin hedeflerine karşı gelmek için bir güç oldu. Paris, Türkiye'yi kendi çıkarlarına yönelik tehdit oluşturan önemli sorunlu ulus olarak tanımladı. Türkiye'nin oluşturduğu tehdit Rusya ve Çin'den daha büyük değerlendirmesinde bulunuldu.
Mısır'ın Fransa'ya Libya, Doğu Akdeniz ve Sudan'da etkisini korumak için yardım ettiği ifade edilen haberde, Mısır bunu yaparken Fransa'nın bu ülkeye insan hakları ihlallerine rağmen silah sattığı ve diplomatik destek sağladığı vurgulandı. Haberde, Fransız siyasetçilerin uzun süre boyunca Sisi'nin Orta Doğu'da istikrarı sağlayabileceği ve radikalleşmeyle mücadele edebileceği fikrine kapıldığı belirtildi. Şeref nişanı olarak da bilinen Ordre National de la Légion d'Honneur, Napolyon Bonaparte'ın 19 Mayıs 1802 tarihinde imzaladığı bir kanunla Fransa'nın en yüksek dereceli sivil nişanı olarak kabul edildi. Nişan, devlet başkanları başta olmak üzere siyaset ve sanat camiasından birçok kişiye veriliyor. Sisi, 6-9 Aralık'ta Paris'e ziyaret gerçekleştirmişti. Macron'un Sisi'yi kırmızı halılarda karşılamasına tepki gösterilmişti. Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri, Macron'dan Sisi'ye Mısır'daki insan hakları ihlalleriyle keyfi nedenlerden dolayı tutuklanan aktivist ve insan hakları savunucularının serbest bırakılması konusunda baskı yapmasını istemişti. Bu arada günlerdir konuştuğumuz ABD ve Avrupa Birliği'nin çifte yaptırımları meselesi nihayet netleşti. Başkan Trump, Kongrenin Türkiye'ye uygulanacak yaptırım paketini imzaladı. En geç 30 gün içerisinde paketin CAATSA'daki 12 maddeden hangilerini içerdiğini göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ikili ilişkileri iyi olan Trump'ın seçtiği yaptırımların hafif nitelikte olması bekleniyor. S-400'ler konusunun Trump gitmeden netleşmesi yeni bir Türkiye politikası oluşturması beklenen Biden yönetiminin de elini rahatlattı. Yine dünkü AB Liderler Zirvesi Fransa ve Yunanistan'ın taleplerinin aksine Ankara'ya sembolik yaptırım kararlarıyla yetindi. Ek listelemeler yapılacak. Zirvenin sonuç bildirgesi diyalog, stratejik çıkar ve pozitif gündeme vurgu yaptı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in Türkiye'nin müttefikliğini önemseyen açıklamasıyla Almanya, İtalya ve İspanya gibi ülkelerin ekonomik çıkarları kapsamlı yatırımların görüşülmesini Mart 2021'e erteletti. Ancak AB ile yaptırım gerilimi bitmiş değil. Çözüm için yaklaşık 3 aylık bir zaman kazanıldı. Sonuç bildirgesinde yer alan Türkiye ve Doğu Akdeniz'le ilgili konularda ABD ile koordineli çalışmak istiyoruz cümlesi AB liderlerinin Biden yönetimini beklediklerini gösteriyor. AB başkentleri tek başlarına Türkiye politikası oluşturmakta zorlanıyor. Ankara'ya ağır yaptırımların kendilerine ekonomik zarar vereceği ortada ve NATO bağlamı da Şahinlerin ellerini bağlıyor. Bu yüzden AB liderleri Biden yönetiminin transatlantik ittifakını güçlendirmek ve yeni Türkiye politikalarını görmek istiyor. Mümkünse Brüksel, Washington'la eşgüdümlü bir yol izleme derdinde. En azından Biden yönetiminin Türkiye'yi önümüzdeki 4 yıl için nerede konumlandıracağını hissetmek arzusunda. Böylece Batı İttifakı'nın Türkiye ile nasıl bir angajmana gireceği önümüzdeki Mart ayına ertelendi. Burada kritik olan Biden'ın seslendirdiği ABD geri döndü yaklaşımının Türkiye'yi hangi dosyalar bağlamında nasıl bir aktör olarak değerlendireceğindi.
Batı başkentleri hem yeni Batı İttifakı mimarisine hem de Ankara'yla müttefiklik ilişkisinin yeni içeriğine karar verecek. Bu kararın jeopolitik realizme dayanması gerekiyor. Karşılarında Türkiye'yi etkili bir uluslararası aktör konumuna taşıyan Erdoğan bulunuyor. Dağlık Karabağ zaferini Bakü'de kutlayan Erdoğan, oradan Batı'nın iki önde gelen siyasetçisine Macron ve Biden'a liderlik mesajları gönderdi. Tecrübeli bir siyasetçi olarak Erdoğan, Macron ve Biden'a farklı yaklaşıyor. Merkel'in siyaseti bırakma zamanı yaklaşırken Macron'un Avrupa Birliği'nde öne çıkan siyasetçi olduğu açık. Bütün uzlaşmazlık alanlarına rağmen Erdoğan, Merkel'le karşılıklı saygıya dayalı bir liderlik ilişkisi kurdu. Ancak Macron'la çok farklı. Sorun Macron'un tercihinde. Macron siyasetini son dönemde Suriye'den Libya ve Dağlık Karabağ'a kadar birçok alanda atağa geçen Türkiye ve Erdoğan karşıtlığına endeksledi. Erdoğan da Macron'un bu tercihine karşılık veriyor. Bazen memnun olduğunu düşünebildiğimiz ölçüde polemiğe girmekten kaçınmıyor. En son Dağlık Karabağ konusundaki tavrı yüzünden Macron'a "Bana kızacak ama daha siyaseti öğrenememiş" deyiverdi. Onu acemi siyasetçi diye niteleyiverdi. Gazetecilerle sohbetinde ise siyasi yaşamında Macron'un her yerden bir şeyler elde etme gayreti içinde olduğunu ama bir türlü de başarılı olamadığını söyledi. Buna Lübnan, Libya, Doğu Akdeniz ve Dağlık Karabağ örneklerini verdi. Aynı sohbette Erdoğan, yeni ABD Başkanı Biden'la eski hukukunu hatırlattı. Biden, evimde beni rahatsızlığında ziyaret eden birisidir. Kendisiyle Amerika'da birkaç kez görüşmüş birisiyim. Beni iyi tanıyan birisi. Bu cümleler Biden'ın daha önceki olumsuz açıklamalarına sünger çekmek isteyen bir yaklaşımı ifade ediyor. Demokratların yönetiminde Ankara ile Washington arasında yeni bir sayfa açma önerisi taşıyor. Batı İttifakı'nın etkin yeni lideri olmaya niyetlenen Biden'ın bu öneriye cevabını önümüzdeki aylarda göreceğiz.